Türkiye'de insanların en çok şikayet ettiği konulardan birisi de telekomünikasyon şirketlerinin kalitesizliği. Vatandaşlar kalitesiz interneti çok pahalı fiyatlara satın alıyor. İnternet hızı verilerine göre 2024 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti 177 ülkeden 106. oldu. Türkiye'yi internet hızında geçen bazı ülkeleri sizlerle paylaşayım. Ancak bunları kağıt üzerinden okumak zorundayım. Çünkü bunların isimlerini ben bile bilmiyorum. Laos, Saint Lucia, Güney Afrika, Grenada, Bahamas, Belize, Barbados, Guatemala ve Jamaika. Bunlar Türkiye'yi internet hızında geçen bazı ülkeler. Ancak fiyatlara geldiğimizde Türkiye'deki telekomünikasyon şirketlerinin talep ettikleri fiyatlar dünyanın en hızlı internetine sahip ülkeleriyle yarışıyor. Hatta bazılarını geride bile bırakıyor. Örneğin Letonya'da internet hızı Türkiye'den 3 kat daha hızlı ve fiyatları da ortalama 600 TL civarında. Rusya'nın işgali altındaki Ukrayna'da bile internet hızı Türkiye'nin neredeyse 2 katı. Ancak fiyatlara geldiğimizde Türkiye'den neredeyse 2 kat daha ucuz. Bu arada bu ülkelerdeki kampanyalar sınırsız internete sahip. Ancak tek sorun bu da değil. Vatandaşların bu senenin başında fark ettiği internet kota hilesi. Özellikle yurt dışından Türkiye'ye gelen vatandaşlar Turkcell'in internet paketinin çok hızlı şekilde bittiğinden şikayetçiydi. Ben de bu şikayetleri gündeme getirmiştim. Yaptığım haber milyonlarca kez görüntülendi ve binlerce kişi aynı şeyden şikayet etti. Bu telekomünikasyon şirketini kullanan bir vatandaş da Bulgaristan'daki arkadaşıyla birlikte bir deney yaptı. Bu iki arkadaş aynı uygulamada 10 GB internetle Friends dizisini izlemeye başladılar. Türk telekomünikasyon şirketini kullanan vatandaş Friends dizisinin 22. bölümüne geldiğinde 10 GB'lık interneti bitti. Bulgaristan'daki arkadaşının 10 GB'lık interneti ise dizinin 38. bölümünde bitti. Yani fark çok açıktı. Bu deneyi de bizim yaptığımız haberleri de milyonlarca insan gördü ve on binlercesi şikayet etti. Normalde ne beklersiniz? Bu kadar iddianın ve şikayetin olduğu telekomünikasyon şirketinin bir açıklama yapmasını, değil mi? Ancak öyle olmadı. Bu telekomünikasyon şirketi ünlü bir oyuncu çıkarıp 30. yıl dönümünü kutladı. Müşterilerine 2 kat daha fazla internet, mesaj ve arama hediye etti. Ve bu konuyu konuşan insanlar da birden sustu. Bu reklamı neredeyse tüm televizyon kanalları ve haber sayfaları paylaştı. Hiçbir televizyon kanalı bu iddiaları gündeme getirmedi. Çünkü bu telekomünikasyon şirketlerinin hepsi bu televizyonlara reklam veriyor ve pazarın neredeyse hepsine sahipler. Bu nedenle rekabet oluşmuyor. Vatandaşın ağır vergiler verdiği devlet de bu iddiaları araştırmıyor. Turkcell'in kampanyası sonrası olayı unutan vatandaşlara da şunu yazmıştım. Turkcell internet kullanımı usulsüzlük iddialarına cevap vermek yerine sosyal medyada konunun unutulması için kampanya başlattı. Bizim toplumda sorgusuz sualsiz atladı. Bu kadar koyun olursanız sizi güden de çok olur. Bu telekomünikasyon şirketlerinin altyapısı 5 büyüklüğündeki depremde bile çöküyor. 6 Şubat depremlerin üstünden 2 sene geçmesine rağmen internete erişim hala sorunlu. Biz ne kadar sorunları dile getirirsek getirelim, toplum iyileşmeyi gerçekten istemezse hiçbir şey değişmez. En azından ben bu olayları anlatmaya devam edeceğim. İzlemek isterseniz takip edebilirsiniz.